on sekiz yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Oğlum baba yazık. Gariban la bu. Vallahi gariban. Bu bizim Tommy gariban ya. Gariban baba, şunun bakışlara bak amına koyayım ya. Şuna bak baba ya.
Gariban ya bunlar. Bunlar bizim yükümüzü taşır, derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz.
Ay ne sopası köteği amına koyayım, bize bir silah ver be. Mafya olacağız diyoruz, tutmuş kötek veriyor. Sopa dal veriyor amına koyayım bize ya. Tövbe estağfurullah. Heh, molotof olur bak o. Şşş, kütüphane bura. Şşş, kütüphane bura. Ne oluyor lan? Aha kafayı vurdu lan oğlum, korktu lan adam. Oğlum yazıktır, adamı tehdit etme lan baba. Gariban saçı kesik amına koyayım. Ne istiyorsun adamdan ulan? Oğlum işçiyi koruyacağız, kollayacağız lan. Neyse ben bir mafya olayım da sana anlatırım. Anlamazsan seni de siker. Bu ne amına koyayım ya, üç tekerlekli motor gibi. Köy mü bura, kasaba mı amına koyayım? Şu arabaların haline bak be kardeşim. Kardeşim araba benden önemli mi lan? Şurada sırt sırta verip Empire Bey'in amına koyacağız.
Bizim seninle sırt sırta verip de sikemeyeceğimiz insan yok. Ben buna inanıyorum kardeşim.
Kardeşim kusura bakma. Benim mavuş nasıl çıkacak yoksa? Senden alma, ondan alma. Hayırdır amına koyayım lan. Oğlum bu teyze sıkıntı çıkarıyor. Gelin lan buraya.
A few moments later.
Çıkarmıyormuş herhalde. Aldım paranı, siktir ol git diyor şimdi. Ablacım yaşına hürmet etmesek. Ver hadi elini öpeyim de barışalım, ver. Ne yapayım, biz de emir kuluyuz ama. Niye götünü başını oynatıyorsun abla? Elini öpeyim çıkar. Ablacım ver elini öpeyim. Ne istiyorsun? Götünü mü öpeyim amına koyayım, ver.
Elini öptük işte, daha ne istiyorsun? Kıçını da mı öpem?
What do they call you, son?
Thomas. Thomas Angelo, sir.
Frank told me you ran into some
Godfather bu herhalde amına koyayım.
My cab got smashed up pretty good.
Morello's thugs went after him on account of Tommy helping us.
Sen sus.
Uh, taxi. That's your livelihood?
Yes, sir.
I feel a sense of responsibility.
Oğlum baba yazık. Gariban la bu. Vallahi gariban. Bu bizim Tommy gariban ya. Ya baba ihanet gibi düşünmeyin. Videoyu biliyorsunuz benim için çok önemliydi ama sanki yani Tommy'ye daha çabuk ısındım gibi. Bak baba heyecandan konuşamadım dayı ya. Harbi çok daha ısındım gibi lan dayı. Vallahi lan gariban baba, şunun bakışlara bak amına koyayım ya.
So I'm gonna set you up with a small loan, enough to get that cab of yours fixed up.
Şuna bak baba ya.
Sir, I'm not looking for a handout.
Gururluyuz da.
Then what are we doing here?
Ya beyim. Sadaka istemiyoruz ya beyim.
<laughs> You hear that, Frank? The kid wants my permission to get into a fight.
Yes, I heard.
Okay, Tommy Angelo. All the Morello's gorillas hang out at a bar he owns. Paul, you know the place.
Sure do, boss.
Good. You can ride along with Tommy. There's a lot right next to the bar where they park their cars. Go smash up a few tin cans, send Morello a message. He can't rough up hardworking Joes in my neighborhood without getting a black eye.
Thank you, Mister Salieri. I won't let you down.
Baktı bizimki olmayacak taksiyle üç beş kuruşla baba.
When you get back, we'll talk about what's next for you.
Tamam patron. Ay ne sopası kötü amına koyayım, bize bir silah ver be.
Look out for use.
Mafya olacağız diyoruz, tutmuş kötek veriyor. Sopa dal veriyor amına koyayım bize ya. Tövbe estağfurullah.
Careful.
Heh, molotof olur bak o.
Don't want to burn off your short ears. Good to meet you, Tom. Let me know if Paulie gives you the hard time. I'll straighten him out.
Molotofları alalım. Al baba. Amına koyayım ne ara aldın hepsini, yuttun mu lan?
Come back and see me.
Götümüze mi soktuk, ne yaptık? Birden hap taş deyindi amına koyayım molotofların hepsi. İn baba.
Ralphie's in the garage. He's a special kind of idiot, but he's got a
Ya babacım az şunları ya bak, kaliteli bir oyun yapmışsınız. Biraz gerçekçi yapın be kardeşim. E'ye bastık zınk diye hepsi gitti molotofların amına koyayım. Ya da bizim beklentimiz fazla birader, normal amına koyayım ya. Şş, kütüphane bura.
Hey, genius!
Aha kafayı vurdu lan oğlum, korktu lan adam.
Get your head out of your ass!
Eğlenceli ekip lan baba. Vallahi bak.
Can't just sneak up on a guy like that.
Uh, I'm sorry, Ralphie. I'm just busting your balls.
See, see, see you're still a limping. Guess we got two, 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 two cripples working here. <laughs>
<laughs>
We ain't nothing alike. You got that, Ralph?
Sure, sure, Paulie. Yeah.
Oğlum yazıktır, adamı tehdit etme lan baba. Gariban saçı kesik amına koyayım. Ne istiyorsun adamdan ulan?
Like I said, it's a cracked egg.
Yazıktır be kardeşim.
But you bring him a stolen car, he'll make it yours. Tom and me, we got a job to do. We need some wheels.
How about this one, Paulie? It, it, it ain't a ha ha hot rod, but it...
Oğlum yazık, eleman kekeme lan.
All right, let's go.
Amına koyayım ayar oldum bak. Garibana çattı mattı azarladı amına koyayım garibanı.
Don't let me catch you loafing off again.
Oğlum işçiyi koruyacağız, kollayacağız lan. Neyse ben bir mafya olayım da.
Cut your brake line, ass.
Sana anlatırım.
I don't know what Ralphie giving us this motor.
Anlamazsan seni de sikerim.
I want to show you something.
Yürü.
You don't have to be nice about it. Hey, it's their cars we're wrecking today.
Not this junker. You don't have to be nice about it. This thing's a
Ya tamam mahvetme diyorsun da baba bu ne amına koyayım ya, üç tekerlekli motor gibi.
Get back there in the truck.
Köy mü bura, kasaba mı amına koyayım? Şu arabaların haline bak be kardeşim.
You guys dealing broad?
Bu şekil olmaz ki baba, gitmiyor ki.
Hey, nah. This was their first drop-off. And the cops on our turf.
Kardeşim araba benden önemli mi lan? Şurada sırt sırta verip Empire Bey'in amına koyacağız.
The other torch, he's got more friends on the force than us.
Bizden önemli mi be kardeşim?
So long as we're careful. Keep an eye over our shoulder.
Ya nereye gideceğiz, gideceğimiz yolda belli. Yolun amına koyacağım şimdi ya.
You want a bottle? Just ask. Who us?
Lan baba bu ne amına koyayım, yürüsek daha iyi ya. Bas amına koyayım, gitmiyor mu bu, ne bu ya?
Not just the booze we supply, Tom.
Allah Allah, saçma sapan.
It's the places we deliver to.
Araba mı motor mu bisiklet mi ne bok oldu belli değil lan bunun.
Stables. Right.
Yaklaştık diyor, geldik amına koyayım lan, ne yaklaşması? Hayvan oğlu hayvan.
Morello's goons smoke and jaw up front and leave their motors out back. They're some lazy bastards. They put some gorilla on guard duty, but it's always some no-name schmuck.
Goril mi? Goril siktirteceksiniz bize.
Come on, over here. You gotta stay in and get the car.
Bize goril siktirteceksiniz. Geç bakayım baba, geç.
Got a message.
Sure. Why are you coming with?
To see if you get shot.
Oğlum biz doğuştan mafyayız lan. Hayırdır amına koyayım, bir iki adamdan kurtardın diye bizi esir mi aldın lan?
Gate, you go quiet. You know how to go quiet, right? Yeah, like that.
Hı.
Boss will send us out on what jobs? Yeah, he's got his main guys. You'll get there someday.
No one sees our heads. No one tries to pop them.
Çıkacağız herhalde buraya.
Get over this gate and up onto their roof. I'll go keep their
Aa gördüm baba adamları. Gel.
from behind. I'm real good at distracting.
Gelmiyor mu lan sen? Amına koydum, gelmeyeceksin madem niye benimle beraber buraya kadar geldin? Göt veren. Araç çatısına mı çıkayım? Nasıl çıkacağız amına koyayım? Kedi miyim ben ya? Tamam çıktım. Korkuluklara karşı siper mi alayım? Left C T R L. Ha.
What the hell you doing?
Hey, ne sikim yapıyorsun orada dostum?
What I say.
A few moments later.
But for some reason, I hung back.
Ha. Amına koyayım, dikkat dağılmış, korumaya yaklaşacakmışız baba. Biz de hala Avel gibi konuşmaları falan dinliyoruz, izliyoruz lan.
Before things went south.
But I
Amına koyayım. Ha. Ya koçum. Ne oldu lan? Ölecekmişiz de parça pinçik olacakmışız da.
bat and start swinging.
Ya neyse siktir et, bırak şu hayvan oğlu hayvanı yere ya. Arabayı parçala. Beyzbol sopasını çıkar. Amına kodum.
Places is gonna be.
Amına kodum.
No one's driving that again. Oh, crap.
Oha.
Get away from the car. Knock him down, Tom! Over here! You got some... I'll make it. Come on, Tom, quick.
Tamam.
There's gonna be more of them. Use a Molotov and let's see some flames. Love your work.
Al baba sen de.
Love the smell of burnt.
Oğlum nasıl molotof bırakmak amına koyayım.
Yeah, Morello's people would have heard that.
Ne yapıyoruz şimdi oğlum, ben mal oldum amına koyayım.
Whole block.
Ne yapıyoruz şimdi lan?
Take Dino's car.
How'd you know this is Dino's car?
If I don't like you and you got a good car, I'm gonna know where you
Hadi.
smash the window and we can take it.
Bin baba.
Old
Bin baba bin. Bin lan. Suç arkadaşım bin. Aha.
through the gate. We gotta get out of here before the bull show.
Hadi.
Drive.
Evet. Oh. Polis mi?
Oh, shit. We got cops.
Yarrağı yedik. Polis nereden çıktı be kardeşim? Vay amına koyayım ulan.
You lose them by driving real fast and get clear of them.
Ne yapacağız? Bir dakika oğlum, her yere çarpıp çarpıp duruyoruz lan.
They're pissed. But let's not get them real pissed.
Ha babalar, polisleri atlatacağız. Baba nasıl atlatacağız amına koyayım bunlar? Araba zaten doğru düzgün gitmiyor. Aa durdu lan orada. Götü yemedi tabi. Anladı polis sikileceğini. Hadi. Tamam, polis de çakıldı oraya. Lan birader çok saçma. Arabayı çalıyoruz amına koyayım. Lan polis erkete de mi yatıyorsun amına koyayım? Gelmiş hemen zınk diye benim önümü kesiyor. Aa bak geliyor yine. Geliyor yine abi.
Let's head back and see the boss.
I thought Salieri had cops on the books.
Some street cops, sure. But Morello's got the chief in his pocket.
Baksana geliyor baba, haritaya bakın ya. Ya geç samancı. Amına koyacağım şimdi senin. Çiftlik mi bura amına koyayım? Şehrin merkezinde tutmuş, balyalar yüklemiş kamyonun arkaya.
Düz diyor baba. Hızlı gidiyoruz. Bu sefer yine gelecek çatacak polis bize. Atlattık gibi. Ya çekil önümden bir.
How'd it feel? Good?
Aşkolar, benim anladığım kadarıyla baba bizim bu oyunda kurallara uymamızı da istiyor polis. Ama tabii ki de kurallar çiğnemek için var. Ben çiğnemeyeyim, sen çiğneme, kim çiğneyecek bu kuralları? Devam baba. Dön baba. Geldik lan kekeme.
What happened to the car I sent you out with?
Oğlum yazıktır lan.
Why?
It was a boiler. This one's better.
Kesinlikle kazan gibiydi. Bir abi o nedir lan? on beygir herhalde araba.
Fresh air never killed nobody.
Kardeşim görüşürüz. Seninle bir ara okuma dersleri çalışalım. Belki düzelir kekemeliğin. Allah'a emanet ol. Bekle lan bizi ibne. Gideceğim patrona diyeceksin tabii ben hallettim işleri diye.
To you then. Somehow.
Yalakalık yapacaksın. Yer mi Anadolu çocuğu lan?
It's done.
No trouble?
Yeah, nothing we couldn't handle, Mister Salieri.
Good, good. Sit down. You see Morello?
Bak bizimkinin götü kalktı hemen.
But he'll be plenty pissed when his boys tell him what happened.
He's not gonna be able to think straight for weeks. See, that's the difference between me and Morello. I'm a businessman. I do everything with this.
Bu nasıl bir businessman amına koyayım.
I make, it's what's good for the business.
Patron. Araba çalıyoruz. Polis dövüyoruz.
Morello is a hot
Gerçi doğru, günümüz iş adamlığı böyle. Mafya birey.
about the brain. And when he gets mad, <laughs> he gets stupid.
You got nothing like that to worry about with Tommy here. He was aces the whole way, boss.
I'm glad to hear it. I got a growing business here. We could use a guy like you to help out around the bar.
Ne?
Maybe run some errands, make sure the bills get paid on time. You up for that?
Oh, it'd be an honor, sir.
Good. Good. Now, Paulie and Sam have already vouched for you, but you need to understand
Biz burada mafya olacağız, silah kullanacağız, tüfek kullanacağız diyoruz. Adam bana baristalık yaptırıyor ya.
person on the premises.
Allah Allah.
There's a million words out there. And the man who needs to resort to fuck this and fuck that is just ignorant or lazy. Second, we don't deal in the hard stuff. I don't want any dope fiends in this neighborhood. We'll let Morello poison his own people if that's what he wants. Finally, stay out of trouble with the cops.
We only have a few on the payroll. And if you cross the line, the rest will come after you. You understand?
Yes, Mister Salieri.
Then I'm gonna only ask you for one more thing, Tommy. I don't keep Paulie and Sam around just because they're strong. A lot of guys out there bigger and tougher than these two. And I don't keep Frank on the payroll because he's smart. Though he isn't
Burada da lan bu Frankie. Frankie kardeşim, tanıdım seni.
In this room, they're here because they have the only thing that matters to me. The only thing that should matter to any of us. You know what that is, Tommy?
Ne lan?
They're loyal.
That's right. Now you stay straight with me, you're gonna be living the high life, Tom. But you abuse my trust.
Sağ ol patron.
You won't ever need to worry about me.
Sağ ol patron, Allah razı olsun. Senin yüzünü gözünü kara çıkarmayız biz. Öyle parayı görüp sonradan götü kakanlardan değiliz. Anadolu çocuğuyuz biz patron. Oh canım benim. Ne güzel öpüyorsun sen beni öyle.
Luigi, let's eat.
Ya kulaklık.
Our barman Luigi is not much of a cook. But his daughter Sarah, Maron.
Hadi bakalım, bunu da tamamladık. Oğlum çok garip bir bölümdü lan bu.
Those first days in Salieri's bar were slow.
Sıradan rutin diyorsa kesin başımıza bir bok gelecek babalar.
Messages. The guys busted balls and told stories from the old country. Mostly we just waited. I got to thinking, maybe life in Salieri's crew wasn't gonna get me clipped.
Come on, I got
But what did I know?
You, Tommy?
Yeah.
Yavaştan adam belini kıracaksın. Patronla buluş. Buluşalım bakalım. İyi artık koşmayı öğrenmişiz amına koyayım. Patron.
Here he is.
En iyi adamın geldi. En gözde adamın geldi patron.
It's collection day, boys.
En sadık adamın geldi.
We'll drive. Paulie and Sam can handle the rest. It'll be routine.
Just a handful of stops today.
Bill at the motel was a little short last month. So make sure he pays us the interest he owes.
No problem, boss.
Don't lay hands on anyone unless there's no other choice. Our clients need to understand that we provide a valuable service. They need to look at you and See Saint Michael. They need to
Ben iş adamıyım, ben temiz adamım de.
So let Morello stoop to breaking legs.
Git oteldeki insanların parasına çök.
We're back. The bill's still due, and everyone pays up.
Nasıl iş bu babala?
Handle it.
Go see Ralphie about a car.
Okay, boss.
Okay boss.
Oh, Vinny said to say he's got something for you, Tom. Head to him first. He just wants to tell you some bullshit story about some guy he whacked twenty years ago.
Tamam hayatım. Tamam kankam.
Hey,
Selamünaleyküm.
I saw this, and I thought of you.
Ne o dayı? Aha. Ya dayıcım verme şunları bize bak, ben tutamam şimdi kendimi.
You ever carried a rat?
Shot him at the fair a couple of times.
Right. That don't count. Point it at the target over there.
Mermi yok amına koyayım lan.
Good pot, bang. Brain all up the walls, okay? Now show me.
Siktir lan, nerede beyni duvara saçıldı amına boğazına tutuyorum. Yalancı pezevenk.
I open the chamber and away you go.
Doldur. Tom.
Last thing, needs to be hidden.
Tamam.
Stick it in your belt. Good to go. And when shooting starts, get behind something and don't shit yourself.
Thanks, Vincenzo. I appreciate it.
Hey, the Frank and the boss is Vincenzo. Do you?
Altına sıçma diyor. Sıçırtırız biz adamı kardeş. Biz adamı sıçırtırız kardeş. Sen git dünkü bebelere nasihat ver. Laf söyle.
Look, careful today, okay?
Selamünaleyküm.
I spoke to Biff. He said Morello.
Kardeşim. Ne yapıyorsun kekeme kardeşim?
You, you, you know how to get, get into one of these, Tommy?
Elbow.
Bi, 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 biliyorum kardeşim. Canım yerim lan senin ağzını yüzünü şuna bak ya.
Fix the window back up. Watch. And...
Kardeşim benim. Araba nasıl soyulur onu gösteriyor bize.
You're a regular magician, Ralphie.
Hmm.
Yerim la ben bu adamı. Vallahi yazıktır lan şuna bak. Bak.
Show me what you can do.
Bak. La baba surata bak yazık la. Gariban amına koyayım.
Tommy, come on.
Tamam.
The bar, okay, it's caught. You got it. Have a good day, for fellas.
La kardeşim araba çalışmıyor ki.
First we got Al. He runs a bakery on Longman Street. You know it?
Oğlum binsene şu arabaya amına koyayım ya.
Al's late again?
Seems so.
Eh.
That's too bad.
Dur bir dakika taksici dur.
Oğlum ekibe girerken söz verdik. Taşkınlık çıkarmayacağız. Efendi gibi ekmeğimizin peşinde olacağız diye. Kendini siktirme bana taksici. Bak dalgana kardeşim. Ula baba ne çok esnedim lan bugün ben. Yemiyorum, içmiyorum, durmuyorum, uyumuyorum, sizlere video çıkarıyorum. Hayatlarımın anlamları ya.
This is it.
Şöyle. Ya illa şu dikdörtgenin arasında mı duracağız amına koyayım ya, dur.
Watch what we do today, Tom. When it goes smooth, it's a breeze. When they put up a fight, sometimes you gotta think on your feet.
Sure.
Just follow my lead.
Baba kesin kavga çıkacak. Yüzde yüz kavga çıkacak. Dur Tom. Ne yapıyorsun kardeşim, dur. Heyecan yapma.
Sam, Paulie, how are you?
We're good. How's little Julia?
Ha! Not so little now. She's turning into a pain in the ass, just like her grandma.
That's good to hear, Al.
Tamam kardeşim. Lafı çok uzatma. Paraları ver.
Trouble around here? Any punks causing problems?
No, no. Nothing like that.
Good. So you got the
Ha, biz semti koruyoruz.
Back room. I'll...
Bunlardan da haraç alıyoruz.
Here where we can
Kardeşlerim.
It's been real.
Evet. Şimdi. Nerede paralar?
back of the shop, Tom.
Where's the money?
Terrone, feccia! Voi ci succhiate il sangue!
It's on the table.
Oğlum bu teyze sıkıntı çıkarıyor. Gelin lan buraya. Çıkarmıyormuş herhalde. Dur.
Via di qui! Lasciateci in pace!
Aldım paranı, siktir ol git diyor şimdi. Ablacım yaşına hürmet etmesek. Ver hadi elini öpeyim de barışalım, ver. Ne yapayım, biz de emir kuluyuz ama. Niye götünü başını oynatıyorsun abla? Gel getir elini çıkar. Elini öpeyim çıkar. Ablacım ver elini öpeyim, ne istiyorsun? Götünü mü öpeyim amına koyayım, ver. Vuramıyoruz mu lan biz bu buna? He? Burada silahlara izin vermiyorlar. Canlarım. Bu ne kardeşim? He, koleksiyon. Mafya ikide biliyorsunuz karı çıkıyordu. Burada adam çıkıyor.
See you next month, Al.
Bunu tercih ederim. Çünkü orada dikkatim dağılıyordu.
Anything at all.
Gelecek ay görüşürüz.
Sure will.
Kardeşim kusura bakma. Benim mavuş nasıl çıkacak yoksa? Senden alma, ondan alma. Hayırdır amına koyayım lan.
It, it was a real...
Okay, next up,
Devam ediyoruz. Let's go.
China store up on Tallow.
He's not dead yet?
Almost.
Lan çekil be amına kodumu salağı.
Over.
Aha yarrağı yedi. Vallahi karı gitti lan.
His next place down. His name's not Eugene.
Tamam, polis de bizi arıyor. Yarrağı yedik.
Eugene. Well, that's what we called him.
Paulie slammed his head.
Ablacım kendini niye arabanın önüne atıyorsun? Al işte. Ah.
We got police coming!
Evet. Kamyon dur kamyon. Dur kamyon dur kamyon dur. Dur kamyon dur kardeş. Aha polis amına koyayım. Polis oradan önümüzü kesecek dayı. İyi bakın. İyi bakın dayı. Aha. Gördün mü? Kesemedi ibne. Döndü geliyor. Gidiyor. Tamam baba, polisleri atlattık. Evet. Dön babacım buradan. Dön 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 dön. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş. Ay.
This is it.
Evet.
I'll cover this one, Sam.
İkinci tahsilat noktasına da geldik canlarım.
Maalesef süremiz doldu.
Hoca efendi başladığın cümleyi bitirsene burada ya. Dıt dıt girince sustun hocam.
Maalesef prosedür böyle. Bitince bitiyor işte, değil mi?
Yani öğrenmek için bir sonra bir daha mı geleceğim hocam?
Evet.